Tutuklanmıştı.
Muğla'da bir dönem ilkokul binası olarak kullanılan ve 1999 yılında çıkan yangında büyük zarar gören Tarihi Apostol Hanı restore ediliyor. Tarihi yapı restorasyonun ardından kültür ve sanat etkinliklerine ev sahipliği yapacak.
Muğla'daki 13 tarihi handan biri de Apostol Hanı. 1850 ile 1870 yılları arasında yapılan han, 1999 yılında çıkan yangında büyük zarar gördü. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ilkokul olarak kullanılan iki katlı yapı eski canlı günlerine geri döndürülecek. Geçen yıl kamulaştırılan Muğla'daki han detaylı bir restorasyon işlemi görüyor.
Eski dokusuna sahip çıkan ve onu alternatif turizm alanında kültür turizmi açısından çok iyi değerlendiren ve Muğla'nın ekonomisine çok önemli katkı sağlayan bir alan haline getirmeye çalışıyoruz.
Apostol Hanı'ndaki restorasyon çalışmalarının yıl sonunda tamamlanması bekleniyor.